Merhabalar. Firmamız Barkomatik AŞ. Barkomatik AŞ'nin ürettiği ürünler arasında BarkoPOS, RentPOS, Prometrik ve Barkomatik yazılımları mevcut. Bu yazılımların hepsi bitmiş yazılımlar. Müşterinin talebine göre opsiyonel olarak değişebilen yazılımlar. Bizim temel olarak ilk ürettiğimiz yazılımımız Barkomatik yazılımı. Firmamızın ismiyle de aynı olan yazılım. Bu yazılım ekonomik olan, özellikle giriş seviyesi firmalara önerdiğimiz bir yazılım. Yazılımın içinde diğer firmaların yaptığı gibi işte stok yok, cari yok, kasa yok, böyle bir özelliği yok. Her şey var. Yazılımın içinde her şey var ama tek kullanıcılı ve çoklu depo uygulaması yok. Bu nedenle giriş seviyesi firmalara önerdiğimiz bir yazılım. Kurulumu 15 dakika sürüyor. Uzaktan kurulabiliyor. Son derece de ekonomik bir yazılım. Ancak mümkün olduğu kadar firmaları bunun yerine BarkoPOS'a yönlendirmiş oluyoruz. BarkoPOS'taki özelliğimiz şu, bu programın içinde her şey var. Ancak çoklu depo, çoklu fiyat gibi opsiyonel seçenekler gibi yüzlerce ilave seçenekler var. Bu seçeneklerin arasında sektörel bazlı yapılmış işlemler var ve siz çözümlerimize girdiğinizde her sektöre özel çözümler bulabiliyorsunuz. BarkoPOS'un içinde bu sektörler satın alırken karar vereceğiniz sektörler ve satın aldıktan sonra bir de opsiyonel seçenekler var BarkoPOS'un. Yani bunun yanında kullanabileceğiniz web siteniz olabilir, açık pazarınız olabilir, QR menünüz olabilir. Bu nedenle puan uygulaması olabilir. Bunların tamamı BarkoPOS'un dışında ayrıca opsiyonel olarak verdiğimiz yazılımlar. Peki BarkoPOS bir firmanın hangi işlemlerini yapamıyor? Defter gönderme hariç her şeyini yapabiliyor. Ön muhasebesini, e-fatura sistemini, e-irsaliyesini tamamını tek bir sistemin içinde, personel giriş çıkışı da dahil olmak üzere tüm işlemlerini tek bir yazılımın içinde tutabiliyor. Peki bunun bir sonraki aşaması ne? Bir sonraki aşaması Prometrik yazılımı. Prometrik yazılımında da ERP paketi, yani komple firma bütün yapıyı alıyorsa, yani ön muhasebesiyle beraber, üretimiyle beraber tüm yapıyı alıyorsa Prometrik yazılımı devreye giriyor. Bir de bizim RentPOS'umuz var. Bu da mobil uygulamalarda kullandığımız bir yazılım. Bu yazılımın dışındaki tüm yazılımlar bir seferlik satılan yazılımlar. Bu ise her sene yenilenen ve kiralık olarak verilen yazılımlar. Bunları da RentPOS ismiyle takip ediyoruz. Bu yazılımlarla ilgili detaylı bilgiyi barkomatik.com'dan görebilirsiniz veya barkopos.com'dan, prometrik.com'dan veya barkomatik.com'dan bu bilgileri almanız mümkün.